İslam'a ve Müslümanlara nefretleri buradan geliyor zaten Kemalistlerin.
Bakın, bu kitabın adı Medeni Bilgiler. Bunu alacaksınız, teşkilatlarımızın, genç teşkilatlarımızın tümüne dağıtacaksınız. İnşallah iktidar olduğumuzda ilkokuldan itibaren bunu ders olarak okutacağız. Çok önemli bir eserdir.
Medeni Bilgiler kitabını okudunuz mu? Dağıtıyor musunuz partinizde?
Hayır, dağıtmıyoruz.
Niye dağıtmıyorsunuz?
Bu kitaplar, hayır, onlar dağıtılıyordur. Ben onu demiyorum. Yani biz parti olarak böyle bir hizmetimiz yok. Yani teşkilat onlarla ilgili şu an ne yaptığını bilmiyorum. Dağıtıyordur yani. Sayın Genel Başkan dağıtıyorsa dağıtıyordur.
Taraftar mısınız dağıtılmasına?
Bildiğim yok. Yani bildiğim varsa da demiyorum.
İçeriğine hiç baktınız mı kitabın?
Ben bir miktar baktım.
Dilerseniz okuyayım.
Yani
Muhammed'in kurduğu din bütün ulusallıkların üstünde yaygın bir Arap ulusçuluğu politikasına dayanıyordu. Bu Arap düşüncesi ümmet sözcüğüyle ifade olundu. İslam dininin bütün ulusallıkların üstüne yaygın bir Arap ulusçuluğu politikasına dayandığını belirten bu kitapta şu ifadede yer alıyor. Muhammed'in dinini kabul edenler kendilerini unutmaya, hayatlarını Allah sözcüğünün her yerde yükseltilmesine adamaya zorunluydular. Ve Kur'an'ı ezberlemekten beyinlerin sulandığı ifade ediliyor kitapta. Ve Kur'an'ı ezberlemekten beyinlerin sulandığı ifade ediliyor kitapta. Katılıyor musun?
Abi ben buna asla katılmıyorum.
Daha
Buna Sayın Genel Başkan da katılmıyor.
12 yaşındaki bir çocuk şu ifadeleri okursa, ya bu onun daha vatansever, daha dinine, diyanetine, vatanına şuurlu yetişmesine ne kadar hizmet eder sizce?
Bu bizim, yani bu kitabın, bu elbette ki bakın, elbette ki hizmet etmez. Bunda hiçbir tereddütüm yok. Elbette ki hizmet etmez. Bunda hiçbir tereddütüm yok. Çünkü bu dediğiniz ifadelere bugün Türkiye'de 84 milyonun katılması mümkün.
Ama milyonlarca gence dağıtılmış.
Ya bu